Yavaş geç. Evet arkadaşlar, Iğdır'dan çıkıyoruz. Leylek heykelini gördünüz. Iğdır'da leylek göç yollarında olduğundan dolayı leylekler o dönemde çok yuva yapıyorlar. Birçok bacanın üzerinde zaten leylek yuvaları göreceksiniz. Bu nedenle leylek sembol olarak öyle resim yaptılar. Yani heykel yaptılar. Yaycı köy burasıymış ha. Evet dostlar. Iğdır Ovası dümdüz bir ova. Çok verimli, çok güzel. Harikulade. Evet, petrol ofisi ileride. Ama biz kış aylarından geldiğimiz için pek güzellikleri göremiyoruz. Bunu da aynı belirtelim. Ama hava biraz karanlık, sisli. Açık olsa daha güzellikleri görecektik doğanın ama yine yolun kenarında olduğundan dolayı, Kars'tan buraya geldiğimizden dolayı çok çirkin yerlerden geçtik. Demek ki burası çok güzel yerlerden bir yer. Böyle dümdüz dümdüz tekrar şimdi Kars'a doğru gidiyoruz. Önümüzde karlı yollar vardır. Karlı dağlar, karlı geçitler. Onları geçeceğiz. Ve dere tepe dümdüz gidip tekrar sahile inşallah ineceğiz. Evet arkadaşlar, Iğdır'ın ilçesi Tuzluca'ya geldik. Burada Anadolu ilçelerinde girişte sembolik olarak kapılar vardır. Bu kapılardan giriş veya çıkışta hoş geldiniz Tuzluca'ya diyor ve güle güle de diyor çıkışta da. Evet sevgili dostlar, Tuzluca Niğde'nin en büyük ilçelerinden bir tanesidir. Tuzluca buraya neden diyorlar diye diyecek olursanız, çünkü burada tuz madeni oldukça yoğun bir şekilde çıkmaktadır ve Türkiye'nin de en büyük tuz madeni buradadır ve biz size bu tuz madenini de gezeceğiz. Turizme kazandırıldı. Büyük bir tuz mağarası vardır. Birçok hastalıklara da iyi geldiği söylenmektedir. Evet arkadaşlar, burası Tuzluca şehir merkezidir.
Gördüğünüz gibi Tuzluca şehir merkezi pek büyük bir şehir merkezi değildir. Ama biz buraya gelmişken size ilginç biriyle tanıştıracağız ve Türkiye'nin gülen adamıyla da biraz sohbetimiz olacak ve bizi hele ne şekilde güldürecek. Bir de ona bakacağız. Bir de daha önce dediğimiz gibi Tuzluca mağarasını sizler için gezeceğiz. Evet arkadaşlar, burası Tuzluca. Şöyle baktığımız zaman bakalım Tuzluca sokaklarında neler var neler yok.
Ama bu.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, Kars gezimiz devam ederken ilginç bir kişiyle karşılaştık.
He.
İnternette her zaman gülen gülen adam.
Trabzon'da zaten benim samimi arkadaşım var.
Ha, niye gülüyor? <laughs>
Sizin gibi dostlar sağ olasın. Ben zaten hep biliyorum valla.
Mesela filmlerde Kemal Sunal'ın bir filmi var.
Ne? Aynen aynen. Keşke yani Kemal Sunal'ın kardeşi beni alsaydı.
Doğarken gülüyordu.
<laughs>
Doğarken gülüyordu. Sende öyle bir hastalık var mı?
Aynen aynen aynen. Ben de.
Ne, doktora gittin mi?
Valla doktora gittim, hiçbir hasarım yok. Zaten böyle gülüyorum yani, hiçbir yani rahatsızım yoktur yani.
Hiçbir şey yok.
Yok yok, öyle bir neşe kaynağıdır bu.
Mesela ben seni yengeyle internetten de izledim.
He?
<laughs> Yani eşini de internette izledim. Ona da soruyorlar aynı.
Sağ olasın. Aynen aynen aynen.
Mesela diyorlar ona bir hastalığı var mı? Kemal Sunal gibi.
Yok yok, hastalığı olsa zaten ben hiç araba sürmezdim.
He, mesela
Yani ben bir esnafım sonuçta. Yani bu esnaf işi de ben yapmazdım da hasta olsaydım yani.
Kemal Sunal evlendi, çocuğu oldu. Ondan sonra ağlamaya başladı.
Çocuğu
Sen evlendikten sonra
daha ağlamaya gelmemiş. Vallahi eğer bu biraz sıkıntı var. Bu sıkıntıyı bize alamazsa yoksa her şey geçip gider yani.
<laughs> aynı beni de güldürmeye başladı. <laughs>
Siz de buraya kadar hoş gelmişsiniz. Allah'a emanet olun.
Esnaflık mı yapıyor?
Aynen aynen, ben bakkalcılık yapıyorum. Köyden yapıyorum.
Her zaman gülüyor.
Gülüyorum yani, sıkıntı olmaz yani. Bir rahatsızım yoktur Allah'a şükür. Yani oluyor yani. Tamam. Allah'a emanet olun size.
Oldu, çok sağ ol. Böyle hep tuz üzeri.
Tamam.
Yazıyor ya orada.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, güzel diyarlardan bir diyardan yine karşınızdayız. Neredeyiz? Tuzluca. Tuzluca deyince akla ne geliyor? Tuz mağarası geliyor. Biz de Tuzluca mağarasına bir girelim. Bakalım neler var neler yok. Tuzluca mağarası ile ilgili olarak tüm detayları sizlere içeride göstereceğiz.
Çekiyor mu?
Çekiyor.
Çeksin tabii. Turistler iyi çekiyor.
Evet sevgili dostlar, şu anda gördüğünüz gibi etrafta zaten aha şöyle bakıyorsun, zaten tuz. Evet sevgili dostlar, gördüğünüz gibi kayalıklar da tuz. Acaba gerçek tuz mu bir bakalım. Evet, gerçek hakiki tuz. Evet, şu anda içeriye doğru giriyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi Tuzluca mağarasının içi. Evet, ilk girişte de zaten tuzları görüyorsunuz. Yine tadalım. Hakiki tuzmuş ya. Mağara birçok bölüme ayrılmaktadır. Biz şu yönden mi gidelim, bu yönden mi gidelim diye düşünüyoruz. Evet, hangi yönden gitsek acaba? Bu gördüğünüz alan birinci bölüm alan. Yukarıda görüyorsunuz, bak şu ileride. Evet, o gördüğünüz ikinci alan, oraya gezeceğiz. Şöyle burayı şöylemesine bir gösterelim. Tepeler tamamıyla tuz.
Evet, burası gördüğünüz gibi açılan bölümlerin son noktası. Aynı zamanda burada sinevizyon gösterisi de yapılmaktadır. Evet, şunları da görüyorsunuz zaten. Aşağıda su bulunmaktadır. Şu gördüğünüz kayalıklar da zaten tuz. Evet, şöyle bakın buraya. Hakiki tuz tam. Orijinal. Bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi peri masalı hikayesi gibi ilginç bir yer. Oldukça hastalıklara da iyi geldiği söylenen bu yer, KOAH hastalığıyla ilgili hastalıklar olanlar bu yere belli bir süre kaldıklarında, nefes darlığı çektiklerinde nefeslerin açıldığını da dile getiriyorlar.
Sen şey yap. Yani geldin, Kuşadası'na geldin.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, bu mağaraya geldik. Bu mağaranın halka açılan bölümü tamamıyla 55 bir donumluk yerdir. Bu mağara 37 yıl önce 37 yıl önce çökeltiden meydana geldi ve daha sonra Hititler döneminde bu mağara işletmeye açıldı ve o günden bugüne Türkiye'nin tuz ihtiyacını karşılamaktadır. Bugün ise burada Türkiye'nin tam tamına 100 yıllık tuz ihtiyacını karşılayacak kapasiteye sahiptir.
Ve burada aynı zamanda bugün de tuz üretilmektedir ve günde 60 ton tuz üretilmektedir. Buraya geldiğiniz zaman birçok solunum hastalığına iyi geldiği uzmanlar tarafından belirtilmektedir ve belli bir müddet kalan insanlar kendini gayet iyi hissetmektedir ve Türkiye'nin birçok yerisinde de buraya insanlarımız gelmektedir. Bir tane ufak kardeşimiz geldi.
Saygılar, kayılar.
Gel bakayım. Nereden geldin?
Kuşadası Aydın.
Kuşadası'ndan. Ne iş amaçlı mı geldin, gezi amaçlı mı?
Tedavi amacı bile.
Tedavi amacıyla geldim.
Hastalığın mı var?
Astım kronik hastasıyım.
Ne kadar duracaksın burada?
Burada genellikle 3 saat duruyorum ve astıma da çok iyi geliyor.
3 saat. Denedin mi önceden?
Evet,
Denedin.
Yazın da geldik.
yazın da geldik.
Ha. Çok sağ ol. Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, sizin de mutlaka buraya gelmenizi tavsiye ediyoruz. Hastalığınız olmasa bile gerçekten doğa harikası ve gezilecek birçok güzel yerlerden bir tanesidir. Görüşmek üzere.
Herkese tavsiye ediyorum buralarda.
Evet arkadaşlar, müzik sesi de şöyle ruhu dinlendirecek bir müzik sesi bulunmaktadır. Evet, görüyorsunuz müzik setini zaten. Burada geldiğiniz zaman böyle oturabilirsiniz. Müzik dinleyebilirsiniz. Evet, burada otururken gerçekten şu müziğin sesine bir bakın. Hem tedavi olma amaçlı hem de insanları dinlendirme amaçlı gerçekten çok güzel ruhu dinlendiriyor. Evet, insanlar Türkiye'nin birçok ucundan bu bölgeye gelerek tedavi olma amaçlı geliyorlar. Birçok solunum yolu hastalığına iyi geldiği de belirtilmektedir. Bize de nasip oldu. Buralara geldik ve sizler için buraları çektik. Evet arkadaşlar, mağaramızı gezdik ve şimdi de çıkıyoruz dışarıya. Gerçekten içerisinin havası insanları üşütmüyor. Yaz ve kış sıcaklığı aynı derecede olduğu söyleniyor. Evet, dışarısı gördüğünüz gibi bu şekil. Evet, geldiğinizde burada da bir çay içelim. Bakalım buranın çayı nasıl.
Tamam mı?
Ben girdim çıktım zaten abi.
He.
Ablacığım nereden geliyorsunuz?
Van'dan geliyoruz abi.
Plaka 55 de.
Ben Samsunluyum.
Neresi?
Çarşamba.
Ne diyorsun sen? Hangi köy?
Alibeyli.
Hani böyle. Ben de Termeliyim.
Valla.
Baktım 3 tane şey var burada.
55'lerde bir yere gelmişler.
<laughs> Yani ne yaptın? Asıyor musun? Burada.
Van'dayım.
Ben Van'da.
Evet, burada Kars'ta bacanağım var.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar, güzel diyarlardan bir diyarı daha Tuzluca tuz mağarasını gezdik. Lütfen siz bu programı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim ziline basmayı unutmayınız. Ve sizlerin de böyle güzel diyarları en azından gezemiyorsanız bizleri izleyerek, bizlere beğeni tuşuna basarak, bizlere abone olarak, destek vererek bizler bu güzel yerleri sizler için gezeriz ve sizlere aktarırız. Bir başka yerde, bir başka programda tekrar sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.